Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde maziden. Bu en derin yaram o da tek sevdiğim adam ah. Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde maziden. Bu en derin yaram o da tek sevdiğim adam ah. Kendimeyim, kendi kendimeyim bu belki şifa belki zehir hala belli değil. Kaderim ninni değil salladı uyutmadı. Çok uykusuz kaldım ama hiçbiri bu denli değil. Belli değil sanki ellideyim bu yaşımda. O kadar çok yol yürüdüm bu kadar çok eğri değil. Madem senle değil çocuk olmasam da bir hayali daha kuma gömerim mevzu değil. Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde maziden. Bu en derin yaram o da tek sevdiğim adam ah. Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde maziden. Bu en derin yaram o da tek sevdiğim adam ah. Hiç kimse unutmaz ömürde en çok sevilmişi. Yoksun madem uyandırma gömülmüşü. Hangi kurşun yaralar bin parçaya bölünmüşü. Her yanım kül olmuş bir de ateşini dert edinmişim. Dümdüz sevilmek için fazlasıyla yokuşmuşum. Maziden bir şarkı çal ne yapayım buna alışmışım ah. Beni unuttuğunu unutmuşum. Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde maziden. Bu en derin yaram o da tek sevdiğim adam ah. Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde maziden. Bu en derin yaram o da tek sevdiğim adam ah.